Evet değerli arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Şimdi de esneklik kavramındayız. Öncelikle esneklik nedir? Onu bir tanımlamamız gerekiyor. Şimdi esnekliği bir örnekte tanımlayalım. Diyelim ki bir gün evinize gidiyorsunuz. Evinize giderken karşıdan çok güzel bir kızın geldiğini gördünüz. Ne yaparsınız? Öncelikle kızdan etkilenmemişsiniz, yolunuza devam edersiniz. Eğer kızdan etkilenmişseniz kız yanınızdan geçerken dönüp bir bakarsınız. Ne oldu? İkinci durum. Ya da üç, eğer kızdan çok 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 etkilenmişseniz kız yanından geçerken dönüp bakmaya devam eder, düşebilirsiniz. Ya da dördüncü durum, ne yaparsınız? Kız çok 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 etkilemişse sizi, kız yanınızdan geçtikten sonra bir O dönüş yapıp kızın peşinden gidebilirsiniz. Bakın burada ne var? Burada bizim karşımıza çıkan dört farklı durum var. Etkilenmemek, az etkilenmek, çok etkilenmek, daha çok etkilenmek, değil mi? Peki burada etkileyen ne? Karşıdan gelen güzel kız. Etkilenen ne? Sen. O halde esnekliği şöyle tanımlayabilir miyiz? Sizin güzel kızlara vermiş olduğunuz tepkinin ölçüsü. Yani esneklikte mutlaka ve mutlaka bu örnekte olduğu gibi kaç şey olacak? İki şey olacak. Bunlar neler arkadaşlar? Bunlar birincisi mutlaka ve mutlaka bir etkilenen, yani siz. İkincisi ise nedir arkadaşlar? Mutlaka ve mutlaka bir de etkileyen, yani karşıdan gelen güzel kız. O halde onu nasıl hesaplayacağız esnekliği? Şöyle hesaplayacağız ya da esneklik ne demek oldu? Etkileyen, etkileneni ne ölçüde etkiledi? Bu yönüyle esneklik nedir arkadaşlar? Esneklik bir duyarlılık, bir duyarlılık ya da esneklik bir nedir? Tepki ölçüsüdür. Peki biz bunu nasıl hesaplarız? Deriz ki etkileyen değişkendeki yüzde değişme, etkilenen değişkende ne kadar bir yüzde değişme yarattı diye hesaplarız ve bunu nasıl buluruz? Esneklik eşittir etkilenen değişkendeki yüzde değişme, etkileyen değişkendeki yüzde değişme şeklinde buluruz. Bunun Türkçe meali şudur. Etkileyen değişkendeki %1 bir değişme etkileneni ne kadar etkiledi? Buna ne diyormuşuz? Esneklik. Peki bunun iktisatla alakası nedir diye sorarsak şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ve öncelikle biz ne yapalım? Talep yasamızı bir hatırlayalım. Niye hatırlıyoruz? Talep yasasını. Ne diyordu talep yasası? Bir malın fiyatı artarsa talep edilen mal miktarı azalır ya da bir malın fiyatı düşerse talep edilen mal miktarı artar diyordu. Peki şimdi ben size soruyorum. Ey sevgili arkadaşlar, Talep edilen miktar değiştiği için mi fiyat değişti? Yoksa fiyat değiştiği için mi talep edilen miktar değişti? Tabii ki de fiyat değiştiği için. Dolayısıyla fiyat nedir? Dolayısıyla fiyat etkileyendir. O halde miktar ne oldu? Miktar ise etkilenen oldu. O halde ben şunu diyebilir miyim? Fiyattaki %1 bir değişme karşısında tüketiciler talep ettiği mal miktarını ne kadar değiştirir dersem işte talebin fiyat esnekliği oldu. O halde talebin fiyat esnekliği ne demekmiş? Fiyattaki yüzde değişmeye tüketicilerin talep miktarını gösterdiği tepkinin ölçüsü demekmiş. Peki talebin fiyat esnekliği tanımladık da biz talebin fiyat esnekliğini nasıl hesaplarız? Şimdi ona bakalım. Arkadaşlar talebin fiyat esnekliğini ED diye göstereceğiz. Ne diye gösterecekmişiz? ED. Ve biz hesaplarken esnekliğimizi her zaman yukarıda ne olacak dedik? Etkilenen değişkendeki yüzde değişme. Aşağıda ise etkileyen değişkendeki yüzde değişme. O halde formülümün hem üstünde hem de altında bir kere yüzde değişme olacak mı? Peki yukarıda etkilenen ne? Miktar. Aşağıda ne? Etkileyen. Etkileyen ne? Fiyat. O halde gördüğünüz gibi arkadaşlar talebin fiyat esnekliği ne demek oldu? Şu demek oldu. Fiyattaki %1'lik bir değişmeye tüketicilerin talep miktarını gösterdiği tepkinin ölçüsüne talebin fiyat esnekliği denir. Peki biz miktardaki yüzde değişmeyi nasıl gösteririz? Arkadaşlar yüzde formülü standarttır. Yüzde formülünü hep şöyle buluruz. İkinci eksi birinci bölü birinci. O halde miktardaki yüzde değişimi nasıl yazacağız? Q2 eksi Q1 bölü Q1 bölü fiyattaki yüzde değişme yine yüzde formülü nasıl yazacağız? P2 eksi P1 bölü P1 diye yazacağız. Yine eşittir diyorum. Peki Q2 eksi Q1, ben bunu biliyorum, bu fark değil mi? O halde farkı nasıl yazıyorduk? Delta Q değil mi? Açılımı buydu. Bölü aşağıda ne var? Gördüğün gibi aşağıda da Q var. Bölü. Yine fark formülü ne yazıyorum? Delta P bölü ne var aşağıda? Fiyat var. Yine eşittir diyorum. Bakın yukarıya aynen yazıyorum. Delta Q bölü Q çarpı ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. P bölü delta P. Peki burası çarpım durumunda olduğu için ben şununla şunu yer değiştiremez miyim? Değiştiririm. O halde yer değiştirebileceğim için şunu şuradan sildiğim yerlerini değiştirip hemen ne yapıyorum? Yazıyorum. O halde buraya ne yazdım? Delta P. Buraya ne yazdım? Q. Şimdi değerli arkadaşlar biz talebin fiyat esnekliği nasıl hesaplarmışız? Talebin fiyat esnekliği 1. Bu yöntemle hesaplarız. Yani yüzde miktardaki değişme bir yüzde fiyattaki değişme.
İki, bu yöntemle hesaplarız. Yani Q2 eksi Q1 bölü Q1 bölü P2 eksi P1 bölü P1 zaten bu formülün açılımıdır. Ya da bu formülü şuna çevirip hesaplarız. Bu da zaten yine bu formülün ne oldu? Açılımı oldu. O halde sınavda soru bana esneklik ile ilgili bir soru geldiğinde, sayısal bir soru geldiğinde kullanacağım birinci formül, ikinci formül, üçüncü formül. Zaten hepsi birbirinin aynısıdır. Şimdi arkadaşlar, yalnız şu üçüncü formülü bunu biraz anlatmam gerekiyor. Anlatalım. Yine hatırlatma. Hatırlarsanız arkadaşlar biz size neyi anlattık? Biz size talep fonksiyonunu anlatmıştık. Niye anlatmıştık? Talep fonksiyonu. Ve talep fonksiyonu anlatırken de talep fonksiyonu ikiye ayırıp anlatmıştık. Bunlar nelerdi? Birincisi ters talep fonksiyonuydu. İkincisi ise neydi arkadaşlar? Düz talep fonksiyonu olmak üzere. Peki biz ters talebi nasıl yazıyorduk? P eşittir A eksi BQ şeklinde. Peki düz talebi nasıl yazıyorduk? Q eşittir C eksi B P şeklinde. Peki neydi ters talep? Fiyat talep edilen mal miktarının fonksiyonuysa ters talep, talep edilen mal miktarı fiyatın fonksiyonuysa bu da neydi arkadaşlar? Düz talep fonksiyonuydu. Peki. Biz ters talebi bir çizelim. Yatay eksen nedir? Miktar, dikey eksen fiyat. Niçin? Çünkü bağımlı değişkeni dikey ekseni, bağımsız değişkeni yatay ekseni yazıyorduk değil mi? Hatırladınız. Ve negatif eğimli olduğu için şu şekilde çizdik. Peki düz talebi çizelim. Yine yatay ekseni ne yazacağız? Bağımsız değişken fiyatı yazacağız. Dikey eksene ne yazacağız? Bağımlı değişken miktarı. Yine negatif eğimli olduğu için ne yaptık? Talebi çizdik. Lütfen burada iyi dinleyin. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Burada ters talepte fiyat var. Burada fiyat P1 iken talep edilen mal miktarı burada nedir? Q1. Fiyat burada P2 iken talep edilen mal miktarı burada ne oldu? Q2. Peki eğim, şuradaki tanjant alfa, o eğim de buradaki B parametresi değil miydi? Yani eğimi nasıl buluyorduk ters talepte? Karşı kenar uzunluğu. Nedir karşı kenar uzunluğu? Fiyattaki değişim yazdım. Bölü komşu kenar uzunluğu. Nedir komşu kenar uzunluğu? Gördüğünüz gibi miktardaki değişim, onu da yazdım. Peki geldim buraya. Bu da nedir? Düz taleptir. Dikey eksende ne var? Miktar. Miktar olduğu için talep edilen mal miktarı Q1 iken gördüğünüz gibi malın fiyatı P1. Talep edilen mal miktarı Q2 iken gördüğünüz gibi fiyat burada nedir? P2. Peki eğim tanjant alfa bu değil midir? Peki eğim şuradaki B parametresi değil miydi arkadaşlar? Neydi eğim? Karşı kenar. Nedir karşı kenar bu sefer? Miktardaki değişim bölü komşu kenar uzunluğu. O da nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi fiyattaki değişim. Bir kere bunları bulduk. Şimdi devam edelim. Bakın manyak güzel bir şey var. Değerli arkadaşlar, şu ifade birebir gördüğün gibi bu ifadenin aynısı değil midir? Bak birebir aynısı.
O halde sınavda soru bana Q ile başlayan bir düz talep fonksiyonu verip talebin fiyat esnekliğini istiyorsa, o halde ben onu nasıl bulabilirim? Talebin fiyat esnekliği de bu B'ydi. Yani eğim çarpı neyi ekliyorum sonuna? Şunu ekliyorum. Fiyat bölü miktarı ekliyorum. Eğer sınavda soru bana ters talep fonksiyonu, yani P ile başlayan ters talep fonksiyonu verip esnekliği istiyorsa bak şu ifade şunun tersi değil midir? O halde ben bunu ters çevirirsem buna benzemeyecek mi? Dolayısıyla bu da eğimdi. Ters talep fonksiyonu verip esneklik istediğinde talebin fiyat esnekliği nasıl bulacağım? Bunun tersini alacağım. 1 bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar yazacağım. O halde gördüğünüz gibi arkadaşlar biz ters talep ve düz talepte esnekliği nasıl hesaplayacağımızı gördük. Şimdi değerli arkadaşlar, esneklik ile ilgili talebin fiyat esnekliği ile ilgili benim karşıma çıkabilecek sayısal soru tipi hep bu formüllerden hesaplanır ve onlar 9 tanedir. 9 tane sayısal soru tipi vardır ve başka da bir soru tipi yoktur. Şimdi teker teker bunları ne yapalım görelim. İlk önce birinci soru tipimiz. Örneğin der ki arkadaşlar, malın fiyatı 50 TL iken 25 birim talep edilmektedir. Fiyat 25 birime düştüğünde talep edilen mal miktarı 75 birim oluyorsa talebin fiyat esnekliği nedir? Bakın bu soruda ne verdi? Bana fiyat ve miktarları ayrı ayrı. Soruyu okurken karşılaştığım birinci fiyat, karşılaştığım birinci miktar, karşılaştığım ikinci fiyat ve karşılaştığım ikinci miktardır. Eğer bana böyle fiyat ve miktarları ayrı ayrı veriyorsa ben bu formülü kullanacağım. Yapalım. Talebin fiyat esnekliği E'de ne yapacağım? Q2 eksi Q1 bölü Q1, P2 eksi P1 bölü P1. Yapalım şimdi arkadaşlar. Q2'm ne? 75. Q1'im ne? 25 yazdım. 75 eksi 25 bölü 25 bölü P2 eksi P1 bölü P1. P2'm ne? Yazdım 25 eksi P1'im 50 bölü 50 eşittir. 75 eksi 25 50 bölü 25 bölü 25 eksi 50 eksi 25 bölü 50. Peki yukarısı ne kaldı? 50 bölü 25 2. Sadeleştirsem eksi 1 bölü 2. Ters çevirip çarparsam eksi ne olacaktır arkadaşlar? 4. Dikkat ettiniz mi? Talebin fiyat esnekliği burada negatif çıktı. Peki talebin fiyat esnekliği niçin ve niçin negatif çıkar dersek, bunun temel nedeni talep yasasıdır arkadaşlar. Talep yasasına göre Fiyat ile miktar arasında ters yönlü ilişki olduğu için bundan dolayı talebin fiyat esnekliği her zaman her zaman negatiftir. Bunu asla ve asla unutmayacağız. Talebin fiyat esnekliğinin negatif olmasının tek bir istisnası vardır. O da Giffen mallardır. Giffen mallarda fiyat ile talep edilen mal miktarı arasında doğru yönlü ilişki ve Giffen malların talebini pozitif eğimli olduğu için sadece Giffen malların talep doğrusu pozitif eğimli olduğu için talebinin fiyat esnekliği de pozitiftir. Birinci soru tipini gördük. Geldik ikinci soru tipi. Peki ikinci soru tipi nedir? Arkadaşlar bana talebin fiyat esnekliğini fiyatta da ya da miktardaki değişmeyi verip diğerindeki değişmeyi ister. Örnek der ki talep esnekliği 2 olan malın fiyatı %10 artarsa talep miktarı nasıl değişir der. Şimdi değerli arkadaşlar bakın burada bana %1 değişme mi vermiş? %1 değişme veriyorsa ben her zaman şu yüzde formülünü kullanacağım. Yani neyi kullanacağım? Şunu, talebin fiyat esnekliği E'de yüzde miktardaki değişim bölü yüzde fiyattaki değişimi kullanacağım. Peki talep esnekliğine vermiş 2. Eksi demiş mi? Hayır. Ama ben bunun her zaman ne olduğunu bileceğim. O bana eksi demese bile ben onun eksi olduğunu bileceğim. O halde talebin fiyat esnekliği yerine ne yazacağım? Eksi 2 eşittir. Fiyat %10 ne olmuş? Artmış. İşte iktisatta artışları artıyla göstereceğiz. Eğer azalmıştır deseydi eksi yazacaktım. Ne kadar arttı? 10. Peki ne istiyor? Miktardaki yüzde değişmeyi. Burada içler dışlar çarpımı yaparsam yüzde miktardaki değişim. Eksi ile artıyı çarp eksi, 2 ile 10'u çarp 20. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyat %10 arttığında talep miktarı %20 azalır. O halde bu eksi bana neyi gösteriyor? Azalmayı gösteriyor. Öyle değil mi? Geldik üçüncü bir soru tipimiz. Üçüncü soru tipi de şudur arkadaşlar. Bana bir talep fonksiyonu verir. Bu talep fonksiyonundan hareketle esnekliği ya da diğer değişkenleri ister. Nasıl? Diyelim ki talep fonksiyonu P eşittir 10 eksi 2Q olarak verilsin. Ve desin ki bu malın fiyatı P eşittir 2 TL iken talebin fiyat esnekliği nedir? Bakın verdiği talep fonksiyonu P ile mi başlıyor? P ile başlıyorsa bu ters talep fonksiyonudur ve talebin fiyat esnekliği 1 bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar diye bulunur. Formülü yazalım. Nasılmış talebin fiyat esnekliği? ED eşittir 1 bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar. Öncelikle Eğim bağımsız değişkendeki şuradaki katsayı değil midir? Doğru değil mi? Onu biliyorum. Peki fiyatı vermiş, miktar ne? İşte bu fiyatı şurada yerine yazarım, miktar bulalım. Hadi önce onu bulalım. O halde 2 eşittir değil mi? P yerine 2 yazdık. 10 eksi 2Q. Buradan 2Q eşittir 8 ve Q kaç çıktı? 4. Şimdi esnekliği hesaplayabiliriz. O halde talebin fiyat esnekliği E'de 1 bölü eksi 2 eğim çarpı fiyat 2 bölü miktar 4. 2'ye böl 1, 2'ye böl 2. O halde sonuç eksi 1 bölü 4 çıktı mı? Çıktı. Geldik bir diğer soru tipi 4. Yine bir talep fonksiyonu verir. Ama bu sefer ters değil, düz talep fonksiyonu verir. Der ki örneğin, bakın aynısının şeklini değiştiriyorum. Farkı görün diye yapıyorum. Talep fonksiyonu eşittir 10 eksi 2P şeklinde verilsin. Bu malın fiyatı P eşittir 2 TL iken talebin fiyat esnekliği nedir desin. Yine düz talep fonksiyonu verildiği için biz düz talep fonksiyonunda talebin fiyat esnekliği nasıl buluyorduk? Eğim çarpı fiyat bölü miktar. Yazalım. Burada nasıl buluyormuşuz? Talebin fiyat esnekliği ED eşittir eğim çarpı fiyat bölü miktar diye buluyormuşuz. Eğim eksi 2 biliyorum. Fiyat 2 biliyorum. Miktar bilmiyorum. Bu nedenle şu 2'yi şurada yerine yazıp miktarı bulurum. Hadi bulalım. Hadi Q eşittir 10 eksi 2 çarpı 2'den. Buradan da Q kaç çıkar arkadaşlar? 6 çıkar. Şimdi sorumuzu çözebiliriz. Talebin fiyat esnekliği eşittir eğim eksi 2 çarpı fiyat 2 bölü miktar 6. 2'ye böl 1, 2'ye böl 3, yanıt eksi 2 bölü 3 ve soruyu çözdüm. Bakın ters taleple düz taleple örneklerimizi çözdüğümüzde sadece fonksiyonu değiştirdim. Sonuç farklı çıktı, öyle değil mi? Bu nedenle buna dikkat etmek zorundasın, değil mi? Geldik beşinci bir soru tipimiz. Peki beşinci soru tipi nasıldır? Değerli arkadaşlar, yine bir talep fonksiyonu verir. Bu durumda fonksiyonda bir değişkeni vermez, esnekliği verir. Senden o değişkeni ister. Örneğin der ki arkadaşlar, bizim düz talep fonksiyonumuz Q eşittir. Şöyle olsun, A eksi 2P. Bunu versin. Ve desin ki arkadaşlar, bu malın fiyatı P eşittir 2 TL iken talebin fiyat esnekliği eksi 2 bölü 3 ise A nedir der. Bak bunu ister. Peki biz ne yapacağız? Bakın çok basit. Düz talep fonksiyonu değil mi? Düz talep fonksiyonu olduğuna göre biz nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Yazalım tekrar. Talebin fiyat esnekliği ED eşittir eğim çarpı fiyat bölü miktar. Ben neyi biliyorum? Fiyatı biliyorum. Esnekliği biliyorum. Eğimi biliyorum. Ama miktarı bilmiyorum. Öyle değil mi?
A'yı bulmam gerekiyor. Hadi yapalım, yapalım. Öncelikle esneklik eksi 2 bölü 3 onu vermiş yazdım. Eşittir diyeyim. Eğim eksi 2 çarpı fiyat 2 miktar. Bakın miktar şurası değil midir arkadaşlar? Q buna eşit. Ve P kaçmış? 2. Burada P yerine 2 yazarsam burası A eksi 4 olur mu? Bakın onu da buldum. Şimdi bakın eksiler artı oldu mu? Oldu. Hadi şimdi düzenliyorum burası. Düzenlersem 2 bölü 3 eşittir 4 bölü A eksi 4 olur mu? Değil mi? Bunu bunu çarptım. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2A eksi 8 eşittir 12 olur mu? Bakın 4 kere 3 12. At karşıya 2A eşittir 20 ve buradan da A kaç çıkar arkadaşlar? 10. Sorumu çözdüm. Neredeyim şimdi? Bir diğer soru tipi. Altıncı soru tipimiz, hemen yazalım. Altıncı soru tipi. Örneğin der ki arkadaşlar soru, serbest mal konumundayken, serbest mal konumunda iken 40 birim talep edilen malın fiyatı PTL olduğunda 20 birim talep ediliyorsa, 20 birim talep ediliyorsa bu malın talebinin fiyat esnekliği nedir der. Şimdi değerli arkadaşlar, serbest mal fiyatı olmayan mal değil miydi? Yani fiyat sıfırken talep edilen mal değil miydi? O halde ben öyle bir talep fonksiyonu yazacağım ki o talep fonksiyonunda fiyat sıfır olduğunda bana 40'ı gösterecek. Yapalım. Örneğin ben talep fonksiyonu şöyle yazarsam Q eşittir A eksi BP şeklinde düz talep fonksiyonu değil mi? Peki düz talep fonksiyonunda P sıfırsa A yani bu neymiş arkadaşlar? 40 verdi mi? O halde benim hareket noktam düz talep. Hareket noktam düz talep olduğu için de talebin fiyat esnekliği nasıl bulacağım? Eğim çarpı fiyat bölü miktar diye bulacağım. Öncelikle ben neyi biliyorum? Malın fiyatı P verilmiş. Talep edilen mal miktarı 20 verilmiş. A da verilmiş 40'mış. Yeni yazalım. Miktar neymiş? 20. Burada verilmiş. Eşittir. A neymiş? 40'mış. Eksi eğim B çarpı fiyat da P'ymiş. O halde ben şurada eğimi bulursam soruyu çözerim. Eğim B değil mi? At karşıya. O halde B çarpı P eşittir at karşıya 20 ve buradan eğim B 20 bölü P çıkar mı? Bir kere eğimi buldum. Peki şimdi yeni yazalım. Talebin fiyat esnekliğini nasıl bulacağım? Bak ED eşittir. Eğim neymiş yazdım. 20 bölü P çarpı fiyat neymiş? P. Soruda o verilmiş ya bana. Bölü miktar neymiş? 20. Gitti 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 gitti. Sonuç 1 ve soruyu ne yaptım?
Çözdüm. Peki neredeyiz? Bir diğer soru tipi 7. Peki 7. soru tipimiz nedir? Bana bir grafik verir. Ne verir? Bana bir grafik verir. Ve o grafiğin üstündeki bir noktada esnekliği ister. Hadi yapalım. Örneğin arkadaşlar şöyle bir grafik versin. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Ben talep fonksiyonu şöyle çizdim. Şuraya 40 desin. Atıyorum kafadan. Şuraya PTL fiyat desin. Ve şurada talebin fiyat esnekliği nedir desin. Ve şurası da 20 desin. Ve desin ki soru, doğrusal bir talep fonksiyonunda yukarıdaki şekilde E noktasında talebin fiyat esnekliği nedir desin. Şimdi ben nasıl bulacağım? Bir kere bu P yukarıda değil mi? Peki P yukarıdaysa gel buraya bak şimdi. P'yi dikey eksene yazdığımda o ters talep fonksiyonu değil miydi? Ters talep fonksiyonu olduğunda ise talebin fiyat esnekliği 1 bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar değil miydi? Dolayısıyla benim hareket noktam bu formül olacak. O hadi yazalım. Talebin fiyat esnekliği neymiş? ED eşittir 1 bölü eğim çarpı fiyat bölü miktar. Şimdi bana ne verilmiş? Fiyat P verilmiş mi? Verilmiş. Q miktar 20 verilmiş mi? Verilmiş. Peki bana eğim verilmiş mi? Verilmemiş. O halde ben eğimi nasıl bulacağım? Arkadaşlar şuradaki eğimi bulmak için burayı bilmem gerekiyor. Ama burası yok. Dolayısıyla ben neyi biliyorum? Bir doğrunun her noktasında eğim aynıdır diyorum. Dolayısıyla buradaki eğimi bulursam bunu da bulmuş olurum. O halde buradaki eğim B eşittir. Bu açının karşı kenar uzunluğu şurası değil midir? Peki bu uzunluk nedir? P uzunluğudur. Yazdım P bölü. Bu açının komşu kenar uzunluğu burası değil midir? Burası ne kadardır? 20'dir. Yazdım 20. O halde eğimi buldum. Şimdi soruyu çözelim. Ne yazıyoruz? ED eşittir 1 bölü eğim P bölü 20 çarpı fiyat P miktar 20. Düzenliyorum. Talebin fiyat esnekliği de ters çevirip çarp. 20 bölü P çarpı P bölü 20. Sadeleşti, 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 sadeleşti. Cevap kaç çıktı? 1 ve sorumu çözdüm. Ve geldik bir diğer soru tipi. Arkadaşlar bir diğer soru tipimiz de benim en çok sevdiğim soru tipidir. Onu da burayı şöyle bir yapayım. Yani tüm soru tiplerini tahtada görmeniz gerektiğini düşündüğüm için yapıyorum. Çünkü bu soru tiplerinin dışında sana sayısal soru sorulamaz. Çünkü hepsi bu kadar. Uzaydan soru getirecek halleri yok. Devam. Der ki soru. Bakın benim en çok sevdiğim soru tipi olduğunu söylemiştim. Şöyle der mesela. Der ki arkadaşlar, ikame etkisi Gelir etkisinin 4 katı olan malın talebinin fiyat esnekliği eksi 2'dir. Eksi 2'dir. Bu malın fiyatı %20 azaldığında sadece ikame etkisine göre ya da gelir etkisi de diyebilirdi. Sadece ikame etkisine göre talep miktarı ne kadar değişir der. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın grafiği bir çizelim. Siz de bir görün. Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Talep doğrusu şöyle değil midir arkadaşlar? Doğru mu? Şimdi malın fiyatı %20 azalmış. Demek ki fiyat burada P1 iken talep edilen miktar burada neymiş? Q1. Malın fiyatı azaldı P2'ye. Ne kadar azaldı? %20 azaldı. Talep edilen miktar ne oldu arkadaşlar? Q2 oldu. Doğru mu? Peki fiyat azalınca miktar Q1'den Q2'ye ne kadar arttı? Toplam etki nedeniyle. Bu toplam etki ise ikame etkisiyle gelir etkisinin toplamı değil miydi? Öyle değil mi? Peki talebin fiyat esnekliği nasıl buluyorduk? ED eşittir yüzde miktardaki değişme bölü yüzde gelirdeki değişme değil miydi? Talebin fiyat esnekliğini yaz. Eksi 2 verilmiş. Fiyat ne kadar azalmış? %20 azalmış değil mi? Fiyat %20 azalmış. Yaz. Eksi 20. Miktardaki yüzde değişmeyi bir bulalım. Bu bana neyi verecek? Toplam etkiyi verecek. O halde yüzde miktardaki değişim. Eksi ile eksi çarp artı. 2 ile 20'yi çarp 40. Yani toplam etkim ne kadarmış? 40'mış. Bir kere ben bunu buldum. Peki ikame etkisi gelir etkisinin kaç katıymış? 4 katı. O halde yazalım bak. İkame etkisi eşittir 4 tane gelir etkisi değil midir? O halde ben ikame etkisi yerine ne yazabilirim? 4 tane gelir etkisi yazabilirim. 4 tane gelir etkisi artı. Bir de burada gelir etkisi var, yazdım. O halde 5 tane gelir etkisi eşittir 40. Ve burada gelir etkisi ne çıkar arkadaşlar? 40 bölü 5 eşittir 8 çıkar. O halde ne oldu arkadaşlar? Fiyat düştüğünde talep edilen miktardaki artışın %8'i gelir etkisindeymiş. Öyle değil mi? Bak yazıyoruz. Hani toplam etki eşittir ikame etkisi artı gelir etkisiydi ya. Bunun %8'i gelir etkisi. Toplamı da %40. O halde buraya kaç kalır? %32 kalır ve sorumuzu, örneğimizi çözdük. Evet değerli arkadaşlar, biz esneklik ile ilgili çıkabilecek tüm sayısal soru tiplerini gördük mü? Gördük. O halde esnekliği biraz daha ne yapalım? Ayrıntılarına girelim.